Evet sevgili Kanal 60 izleyicileri, bundan sonra her çarşamba akşamı saat 20'de bu ekranlarda sizlerle Müslüm Türkcan Gözden Kaçmasın programıyla bu ekranlarda olacağız. Peki gözden kaçmasın dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Güncel olarak gündemde olan konuların neden gözden kaçıyor, nelerin gözden kaçmaması lazım? Bunları takip edeceğiz, bunları size paylaşacağız ve en yalın haliyle sizlere aktaracağız. Sağlık, sanat, spor, eğitim, aklınıza her ne konuda ne gelirse hepsini her hafta çarşamba günü saat 20'de bu programda bulacaksınız. Her işin başı sağlık diyorduk. Biz de o yüzden bu ilk programımızı sağlığa ayırdık. Çok değerli iki konuğum var. Sözü fazla uzatmadan hemen konuklarımdan ilkini stüdyoya davet ediyorum. Uzman doktor Sayın Leyla Kılıç Atakanlı'yı davet ediyorum. Leyla Hanım hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, yine değerli bir konuğum, çok sevdiğim, saygı duyduğum büyüğüm, Profesör Doktor Nusret Erdoğan, onu da stüdyoya davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz. Buyurun. Evet hocam, ne zaman bir işe başlasak diyoruz ki önce sağlık, önce sağlık. Biz de öyle düşündük ve programımızın ilk konusunu sağlığa ayırdık. Sağ olun, siz de değerli kıymetli vaktinizi ayırdınız. Bizleri onurlandırdınız burada. Önce tanıyalım sizi. Sizden başlayalım Leyla Hanım.
Leyla Kılıç Atakanlı, fizik tedavi uzmanıyım. 20 yıllık hekimim. 15 yaşında bir kızım var, anneyim. <laughs>
Çok güzel, Allah bağışlasın. Hocam sizi tanıyalım.
Ben Leyla Hanım'ın eski hocasıyım.
Çok güzel.
Benim yaşım ondan daha küçük galiba. Ben 32 yıllık hekimim.
Hı hı.
Hekim olduğum için mutluyum. Çünkü insan sevgisinden kaynaklanıyor.
Evet.
İnsanları seviyoruz, mesleğimizi seviyoruz.
Sizlerin bu programınıza destek vermek için yanınızdayız.
Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Ayrıca ilk programda umarım şans getirir.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Sağlık konusu başka bir şeye benzemiyor. O yüzden de hani istedim ki ilk programda bunu en yalın haliyle şu an Kanal 60 ekranlarında bizi izleyen herkes buradan illaki kendine uyacağı bir mesajı alacaktır. Sağlık konusuyla ilgili olarak mesajı alacaktır. Burada amaç hani sağlık konusunu çok ihmal ediyoruz gibi geliyor bana. Birçok konuda birçok suistimal var.
Suistimal de edildi.
O ihmallerin nasıl önüne geçebiliriz? Onların önüne geçilmesi için burada halkımızın dikkat etmesi gereken hususlar ne? Zaten programın adı da oradan geliyor. Yani gözden kaçmasın. Daha sağlıklı, daha böyle aktif bir halk olalım.
Evet.
Temennimiz o. Leyla Hanım, sizden başlayalım. Fizik tedavi, rehabilitasyon deyince aklımıza ne gelmesi lazım?
Şimdi fizik tedavi ve rehabilitasyon çok geniş kapsamlı <clears throat> bir branştır. Kas iskelet sistemi hastalıklarının tümünü kapsar. Bir de rehabilitasyon, yeniden fonksiyon kazandırma, bir felç sonrası ya da işte kırık sonrası yeniden o fonksiyonu kazandırma. Bunu çeşitli cihazlar ve egzersizlerle hastayı yeniden topluma kazandırıyoruz, aktif hale getiriyoruz.
Çok ciddi bir potansiyel var. O fizik tedavi branşında ciddi bir yoğunluk yaşanılıyor dışarıdan takip ettiğimiz, gördüğümüz kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü sanayi toplumu oldukça daha çok bilgisayar başında, televizyon başında zaman geçiriyoruz. Aktivitemiz gittikçe azalıyor. Bu da doğamız bizim sürekli hareket ve yer çekimine karşı direnç göstermeye yönelik. Ama böyle oldukça da şikayetler ortaya çıkıyor. Eskiden fizik tedavi deyince hep yaşlı insanların hastalığı ya da onunla ilgileniyormuşuz gibi oluyordu. Şu an öyle değil. Çok daha genç nüfuslara hitap ediyoruz.
Nükset bir hastalık.
Tabii, tabii. Hareket azlığıyla bu tarz şeylerimiz çok oluyor.
Hocam patoloji uzmanısınız. Patoloji deyince aklımıza ne geliyor? Patoloji nedir? Bunları paylaşalım halkımızla başlangıç olarak. Patoloji deyince ne anlamamız gerekiyor?
Patoloji genel adıyla hastalık biliminin karşılığıdır. Hastalık nedir diye önce başlamamız lazım.
Evet.
Çünkü hastalık bilimiyle ilgileniyoruz. Hastalık organlarda hücre düzeyinde başlayarak dokulara ve organlara doğru ilerleyen bir anormal değişikliklerin sonucudur. Biz patolojide bu anormal değişiklikleri patolojik bulgular olarak görüp buna göre sonuçlarını veriyoruz.
Mikrofonu. Hı hı. Hocam ses ne kadar?
Patolojide bu bulguları biz tüm vücuttan alınan organ ve sıvı örneklerini bir hazırlık yapıp mikroskopta inceleyecek hale getirdikten sonra bu değişiklikleri görerek bir isim koyuyoruz. Bu hastalıkların ismini koyduğumuz tescil edilen bilim dalı patolojidir. Bunların genel adı tabii toplumumuzun bildiği gibi biyopsilerdir.
Ama genelde de halkımızda şöyle bir algı var. Şimdi bir biyopsi dediğimiz zaman, patoloji dediğimiz zaman hafiften şöyle bir ürperti geliyor. Hani bir böyle patoloji adını, biyopsi adını duyunca sanki hasta o an bir psikolojik olarak moralmen bir yıpranma oluyor, bir endişe duyuyor. Bu neden kaynaklanıyor hocam?
Evet. Tabii ki insanlar genel olarak hekime gelirken de acaba herhangi bir önemli ciddi şeyim olacak mı, çıkacak mı diye korkarak gelenler var, hatta kaçanlar var. Biz diyoruz ki lütfen kaçmayın. Yani bunlar sağlıkta hiçbir zaman erken tanının önemi çok önem kazanmaktadır. Erken tanı için gizli kalmış şeylerinizin yakalanması ve geç kalmamanız için mutlaka bu biyopsilerinizi yaptırın. Ve patologdan gerekiyorsa gelin ön bilgi alın, görüş alın, paylaşın sorunlarınızı.
Şimdi buradan seyircilerimize bir kez daha seslenelim. Hocalarımız burada canlı yayındayız. Eğer bize sosyal paylaşım sitelerinden ulaşmak isteyenler varsa sağlık konusunda hangi soruları sormak istiyorsalar bize Facebook Müslüm Türkcan TV'den ve Twitter Müslüm Türkcan'dan şu an için bize ulaşabilirler. Hazır hocalarımız burada canlı yayındayken aklınıza takılan, öğrenmek istediğiniz konularla ilgili tüm sorularınızı sosyal paylaşım sitelerinden bize ulaşarak rahatlıkla sorabilirsiniz diyelim. Yine fizik tedavi hocamıza, Leyla hocamıza dönelim. Fizik tedavi aşamasında belli bir süreç var mı? Ortalama bir tedavi süresi ne kadar oluyor? O
Şimdi hastalığa göre çok önemli. Yani bir nörolojik hastalığı varsa hastanın 30 seans, 60 seans gibi çok uzun vadede, özellikle bu spastik çocuklar olur, işte felç geçiren insan olur, bunların tedavisi çok uzun sürebilir. Ama genel bel fıtığıdır, işte boyundaki şikayetlerdir. Bunların en az 15 seans fizik tedavi alması lazım.
Peki hani orada muayene eden doktorun belli bir tahlil tetkiklerden sonra evet bu fizik tedavi hastası demesi için orada neler öngörüyor mesela, ne gözüküyor tahlil tetkik sonuçlarında?
Şimdi fizik tedavi cihazları hem çok etkindir hem de çok önemlidir. Siz bir enfeksiyon varsa tetkik yapmadan fizik tedavi cihazını kullanırsanız o enfeksiyonu çok daha yayarsınız.
Allah korusun bir kanser varsa siz tetkik yapmadan o tedaviyi uygularsanız onu çok hızla metastaza neden olursunuz. O yüzden çok iyi tetkik edilmesi lazım. Hasta ayrımı çok iyi yapılması lazım kan analizleriyle. Evet, bu hasta fizik tedaviden fayda görür denmesi lazım. Yani çek bir fizik tedavi ol doğru bir şey değil.
Peki fizik tedavi gören hastalarda hani şöyle bir orana baktığımızda hasta memnuniyet oranı olarak ortalama bir skala var mı? Böyle her hastada istediğimiz neticeyi alabiliyor muyuz fizik tedavi?
%80-90 alır.
%80-90. Bu da hastanın yaşına, kilosuna, genetik yapısına göre.
Tabii uygulanan tedavinin doğruluğuna, doğru yerde olmak çok önemli. Uygulanan tedavinin doğruluğu da çok önemli. %80-90 memnuniyeti olur hastaların.
Evet, sevgili Kanal 60 izleyicileri.